Evet, kendine liderlik eğitimi, proaktivite 1.5'teyiz. Derse geçmeden önce. Bu derste proaktif olmanı engelleyen kısımlara bakacağız ve sonrasında artık proaktivitenin net içine gireceğiz, tanımını yapacağız. Hayatımızdaki önemini nasıl uygulayabileceğimizi göreceğiz. Ama bu derste proaktif olmayı engelleyen, hayatımızda istemediğimiz özelliklerimiz ya da şu anda memnun olmadığımız kendimizi nasıl oluştuğunu, neden bu şekilde olduğumuzu daha iyi anlayacağız. Kendimizi daha iyi anlayacağız. Kendimizi keşfetmek için ideal bir ders olacak. O yüzden özgürleştireceğini düşünüyorum bize. Şimdi başlayalım. Sosyal paradigma. Ne peki sosyal paradigma? Paradigmaya aşinasın zaten. Neydi? Bakış açımız. Hayata bakış açın. Eğer bu derste benimle tanıştıysan, daha önce beni tanımıyorsan, tanıdıysan da ilk defa bu eğitim serisinin bir dersini izliyorsan lütfen 1.1'e geri dön. Hatta 1.0'a başlangıca dön. Yani tanıtımına ve oradan itibaren gel. Kopukluklar yaşayabiliriz. Öyle yapmasan da anlarsın ama yine de daha verimli gider. Çünkü hepsinin bir temeli, bir sırası var. Şimdi sosyal paradigma. Neden önemli? Öz bilinci hatırlıyorsun. Kendimizi uzaktan görme. Kendi görüntümüzü görme. Şimdi bir görüntümüz var bizim. Zihinsel bir imajımız var. Bilinç altında oluşan böyle bir imaj. İnandığımız bir insan var. Peki bu insan nasıl oluşuyor? Kendimiz oluşturabiliriz öz bilinçle ama bu farkındalığın yoksa, kendi imajını kendin oluşturabileceğinin farkına değilsen ki bu bize öğretilmedi. Eminim farkında değilsin. Eminim farkında değilsin. Ya da yeteri kadar değildin. Farkındaysan istisnasın. O kadar söylüyorum yani. Daha görmedim. O kadar insanla çalışma yaptım, daha görmedim. Öz bilincimizin farkında olan. Doğan Cüceloğlu'nu falan okuyorsan, gerçekten kaliteli araştırmalar yapıyorsan ayrı. Şimdi devam edeceğim. Öz bilincinin farkındaysan tamam ama genellikle değiliz ve kendi olduğumuza inandığımız kişi diğer insanların bize empoze ettiği bilgilerle, verilerle oluşuyor. Yani Türkçeleştirirsem eğer, çevrendeki insanlar, çocukluk çevren, büyüdüğün çevren, herkesi al, tüm çevreni al sen haricinde. Sana bir şeyler söylüyorlar. Seni bazen övüyorlar, bazen yeriyorlar, bazen eleştiriyorlar, bazen haklı buluyorlar ama o söylenenlerle sen kendine zihinsel bir görüntü oluşturuyorsun, bir imaj. Diyor ki sana, sen çok disiplinli bir insansın diyor. Belki de değilsin ama o senin bir yönünü gördü ve sen artık bu birkaç defa tekrarlanınca, belki de bir kere söylemesi de yetebilir. Bunun bir ölçütü yok, bir deneyi de yok bunun. Ama bunu sana söylediği zaman sen inanmaya başlıyorsun. Kişi otoriteyse, inandırıcıysa, güveniyorsan daha da hızlı geliyor. Ve sen inanıyorsun. Hep geç kaldığın bir yerde, başka bir yerdesin. Mesela okulda disiplinlisin ama çünkü seviyorsun. Ama spor takımındasın, oraya hiç gitmek istemiyorsun, geç kalıyorsun. Hocan da diyor ki çok tembelsin.
Buna da inanmaya başlıyorsun sürekli söylenince sana. Hani hep hatırlıyor musun? Tekrarlamaktan bahsediyordum. Reklamın taktiğidir falan. Buna da inanmaya başlıyorsun. Şimdi eğer tek görüntün, zihinsel görüntün sosyal aynadan, sosyal paradigmadan, çevrenden geliyorsa tehlikenin farkında mısın? Karaktersiz bir insan oluyorsun. Bir yerde iyi, bir yerde kötü roller çıkmaya başlıyor. Futbol takımında bir ezikken okulda büyük bir başarı simgesi olabiliyorsun, ilham olabiliyorsun insanlara. Hangisi sensin? Hiçbiri sen değilsin. Onların hepsi sana anlatıldı. Hepsi sana aktarıldı. Çok zekisin. Sana bunu birisi söyledi. Çünkü senin o gün odaklanman iyiydi ve güzel bir iş yaptın. Belki bir bulmacayı çözdün. Belki de o bulmacayı başka bir yerden öğrenmiştin. Önemli değil. Sana bunu söyledi. Ve birkaç defa daha tekrar etti. Sen artık buna inandın. Ama belki de çok zeki değilsin. Ya da zeka, bir sürü zeka türü var. Birinde zekisin. Tehlikenin farkı şu. Tehlike olan taraf şu. Kendini bilmiyorsun. Kendini tanıyamıyorsun. Kendini diğer insanlarda arıyorsun. Farkında bile değilsin. Aramıyorsun da yani. Diğer insanların oluşturduğu kişisin sen. Sosyal paradigmada, sosyal aynada. Ve daha yani üzücü, ucuzu değil. Daha üzücü kısmı şu. Çok üzücü kısmı hatta şu. Biz insanlar olarak kendimize vermemiz gereken tavsiyeleri, kendi eksikliklerimizi karşı tarafa söyleriz. Ya da güzel olan şeyleri de kendimize güzel olan şeyleri söyleriz. Senin olduğunu zannettiğin kişi bir sürü insandan aldığın parçalar. Felsefik bir yere çekmiyorum. Zaten öyle değil mi falan. O ayrı bir konu. Hani bilgi alırsın, etkileşimde bulunursun, seni geliştirirler. Evet, ondan güzel bir parça gelir. Ama senin süzgecinden geçer. Burada senin süzgecin yok. Sen hemen inanıyorsun. Yani evet ben inanmıyorum ya, ben var ediyorum kendimi. Öyle mi? Seni sınırlayan düşünceyi duymak isterim. Nietzsche. Kendini var ettiğini düşünsen bile öz bilinç kavramın yoksa, kendini değerlendiremiyorsan kendini sadece bilinç üstünde inkar edersin. Bilinç altına girer ama. Seni etkiler yani diğer insanların dedikleri. Bunu çok iyi bilsen bile etkiler bu arada. Hani takıldığın 5 kişinin ortalamasısın diyorlar ve takıldığınız insanlara, birlikte vakit geçirdiğiniz insanlara çok dikkat edin diyoruz. Hep diyorum. Benden de çok duymuşsundur. Bu kadar bilgiyi bilsen bile dünyanın en iyi insanı ol. 5 tane vasat adamın arasına gir. Sen 6. vasat olacaksın. Her şeyi bilsen bile. Çünkü bilinç üstünde savaş veriyorsun. Hayır bunlar doğru diyor, inanmıyorum diyorsun. Bilinçaltına onlar giriyor, işliyor. Bize düşen sosyal oluşan paradigmamızın farkına varmak. Çünkü sosyal çevremiz bir paradigma oluşturuyor. Paranın kolay kazanılacağına inanıyorsan galiba para, yani galiba değil, kesinlikle parayı iyi kazanan bir yerde bulunursun demişim daha öncesinde. Çünkü o insanlar parayı kolay kazanıyordu. Ne oldu? Sosyal paradigman paranın kolay kazanılacağına inandı ve sen gerçekten inandığını yaşamaya başladın. Parayı kolay kazanıyorsun. Ama zor geçinen bir yerde doğdun ve para zor kazanılan bir yerdesin. İşçilik yapılması gereken, beden işçiliği yapılması gereken bir ailede doğdun ve sana baban hep dedi oğlum para zor kazanılır. Çalışmaya başla. Ne olacak? Hayatın boyunca zor para kazanacaksın. İşte tehlikenin farkında mısın? İyi ya da kötü. Yani olumlu ya da olumsuz. Evet bir taraf olumlu ama senin elinde değil.
Proaktif olmak zaten şimdi anlatmayacağım ama mesele kontrolü eline almak zaten. Özgürleşmen için önce seni kendini keşfetmen lazım. Sana diğer insanların anlattığı seni değil. Bir ben var benden içeri. Kişi kişinin aynasıdır diyor Mevlana mesela. Evet. Zaten sorun orada. Sana adam söylediği her şey aslında kendisini görüyor. İyi de olsa seni kalbi güzel bir insan olarak görüyor. Kendi kalbi güzel çünkü. Seni negatif, egoist, narsist görüyor. Kendi öyle çünkü. Ama sorun şurada. Sen bunu anlayamayacaksın. Bunu bilsen bile seni etkileyecek. Ve ne oluyor? Bunlar sana bir görüntü oluşturuyor. Ve tek zihinsel görüntünü, kendi imajını, benliğini sosyal çevrenden alırsan kendini hiçbir zaman tam anlamıyla var edemezsin. Hep çıkmazların olur. Ne işini, ne ilişkini, ne arkadaşlarını kendin seçmiyorsun demektir. Kendi hayatını yaşamıyorsun demektir. Ve yüzleşmeni istiyorum. Öz bilinç kavramı, kendini denetleme, çevreni kontrol etme, sana zarar veren insanları uzaklaştırma, hayır deme ama en temelinde kendi zihinsel görüntünü kendin oluşturma becerisi kazanmadıysan, hatta bunun önemini bile bilmiyorsun, hatta bu kavramı şu an duyduysan hayat senin hayatın değil. Ve bu ders büyük ihtimalle o Matrix'in artık klişeleşmiş sahnesi olacak. Kırmızı hap. Tüm eğitim zaten bir kırmızı hap. Sen uyanacaksın dostum. Kendi istediğin hayatı kuracaksın ama. Avantajı ne? Uzaylılar bizi istila etmedi. Hala kendi istediğin hayatı oluşturabilirsin. İster şu an beni dinleyen bir 60 yaşında adam, istersen 10 yaşında bir kişi ol. Önemli değil. Kendi istediğin hayatı kurabilirsin. Bu da ancak zihinsel görüntünü tanımakla başlar. Ve bu sen misin yoksa sana çevrenden mi aktarıldı ve bu çevreden aktarılır. Neden sonuçtur. Bize bir etki gelir. Sen şöylesin, sen böylesin ve biz buna inanırız ve tepki gelir. Bu da determinizmle açıklanır. Determinizm ne? Determinizm temelde her şeyin bir neden sonuç ilkesine dayalı geliştiğini öne sürüyor. Her şey neden sonuç diyor determinizm. Ve daha da ileri sürüyor. Yani tek bunu demiyor tabii ki de determinizm. Masum değil o kadar. Bunu deyince masum gibi, evet, neden sonuç var hayatta ama şunu da diyor. Senin iradeni etkileyen şeyler var ve senin bunun üzerinde bir etkin yok. Yani diyor ki sen kötüysen de sosyal çevrenden etkilendin. Nedeni var ve sonucu bu oldu. Sen diyor buna bir etki edemezsin. Sen diyor ne yaşıyorsan senin çocukluğunda bu gelişti, bu oldu ya da sonrasında çocukluğunda olmak zorunda değil ama sana bir etki var. Senin kontrolünde değil ve sen tepki veriyorsun. Bu da senin kontrolünde değil diyor. Senin diyor olaylara müdahale etme irade gücün aslında yok. Neden sonuç da oluyor, her şey belirli diyor. Ama tabii bu kadar basit değil. Yani nedenler zinciri oluşturuyor, bunu detaylandırıyor, açıklıyor ve şöyle bir şey çıkıyor karşımıza. Şimdi 3 tane birçok determinizm var. Determinizm mantığı zaten neden sonuç ilkesi. Birçok başlık göreceksin ama Bizi bu sosyal paradigmamızı, sosyal aynamızı oluşturan 3 tane harita var. Haritaları hatırlıyorsun. Yine ilk derste anlatmıştım. Dedim bir arazidesin, koşuyorsun, yarışmadasın, elinde bir harita var, haritaya göre koşuyorsun. Ama bir bakıyorsun harita başka bir şehrin haritasıymış. O yüzden kazanamıyorsun. Hatta ne demiştim? Tüm düşünce kalıplarını olumlu yapsan, kazanan gibi yapsan. Yani işte ben başaracağım, her şeye gidecek desen, davranışlarını kontrol etsen, çok iyi, hızlı bir şekilde koşmaya devam etsen, zorlasan da ne olacaktı? Harita yanlış ve sen yanlış yere daha hızlı gidecektin sadece. Haritanın olayını hatırlıyorsun şu an. İlk dersi hatırlattım. Şimdi bunlar da temel haritalar, yani kendi sosyal paradigmamızı oluşturan temel haritalar olarak karşımıza çıkıyor. Temel determinizm haritaları. Bizi oluşturan. Hemen onları inceleyelim. Şimdi genetik, kalıtsal determinizm. Ne demek bu? Benim diyor atalarımdan bana aktarılan bazı şeyler var. Mesela ben diyor çabuk öfkelenirim çünkü dedem de böyleymiş. Ben üzülüyorum, çok üzülüyorum, çok duygusalım çünkü benim büyük büyük dedem ya da benim ailem de böyle. Genetik olarak aktarıldığını ileri sürüyor. Yok değil bu arada, var. Yani bunların hepsi var bu arada. Ha, onu da söyleyeyim. Yani bunlar yanlış değil. Bunlar var gerçekten. Devam edelim. Psişik, yani psişik zaten psişik ruh demek, ruhsal demek. Ruhsal determinizm. Bu da diyor ki anne ve baba. Çocuk büyürken etki eder. O anda anne ve babayla birlikte yetiştirilme tarzına göre oluşursun ve bu yüzden gelecekte ileride yaptığın her şey bu nedenle oluşur diyor. Çocukluğunda ne gördüysen artık o devam eder diyor. Ama yine senin bak bir etkin yok. Çocukluğunda gördüğün şeyler. Mesela topluluk önünde konuşmaktan korkuyorsun çünkü ailenden bunu öğrendin. Alıngansın çünkü ailenden bunu öğrendin gibi. Ve bu herkes için geçerlidir diyor. Bir çocuk neyse diyor annesiyle babasının onu yetiştirme tarzına göre oluşur diyor. Ve çevresel determinizm. Bu da diyor ki çevreden etkilenirsin. Mesela siyaset. Ülkenin ekonomisi kötüdür bir etki ve sen o yüzden fakirsindir. Ülkede savaşlar vardır ve sen bu yüzden istediğin işleri yapamıyorsundur. Patronun çok sinirli bir adamdır ve sen bu yüzden mutsuzsundur, iş yerinde iyi çalışamıyorsundur. Öğretmenin sinir bozucudur, iyi anlatmıyordur, öğretmenin kötü bir öğretmendir. Konuya hakim değildir ve sen bu yüzden o dersi anlamıyorsundur. Bu da çevresel determinizm. Özetle genetik, genetikle aktarılan. Az çok da belki duymuşsundur. Duymadıysan mesela katiller üzerine yapılan bir araştırmada katillerin hep üst atalarında bir katil geni olduğu söyleniyor. Doğru bu arada, var yani. Genetik aktarım var. Duygular, durumlar, zihin yapıları bile ileride çıkacaktır, kesinleşecektir. Benim uzmanlık alanım genetik üzerine bir uzmanlığım yok ama genetik aktarım kabul edilen bir şey. Evet, gerçekten kalıtsal bir aktarım var. Hastalıkları da böyle aktarıyoruz. Psikik ruhsal determinizm neydi? Anne ve babamızın bizi yetiştirmesi. Ve bizim sonrasında kişiliğimizin oluşması ve etkilenmesi ve artık böyle devam etmemiz. Bu da evet bir etki. Yetiştirme tarzına göre büyüyorsun. Ne dedik mesela? Topluluk önünde konuşmaktan korkuyorsun. Çünkü bunu öğrendin. Alıngansın, bunu öğrendin. Bir de çevresel. Ülkenin ekonomisi evet etkiliyor. Siyasetçilerin durumları etkiliyor. Patronunun sana davranışları seni etkiliyor. Doğru. Bu kesinlikle doğru.
Determinizm ama neyi savunuyor? Senin diyor burada bir iraden yok. Olaylar oluyor ve gelişiyor. Sen hiçbir şey yapamazsın diyor. Şimdi haftanın görevine geleceğim. Gelmeden önce yani bu hafta farklı bir görev vereceğim. Bu konuyu bir iyice anlamanı istiyorum. Şu üçünü anladın. Determinizmi de anladın. Determinizmin kelime anlamını falan çok bilmene gerek yok. Yani çok da önemli değil senin için. Ama felsefesini anlaman lazım. Neden sonuç? Yani sen böylesin çünkü ailenden bunu gördün. Freudçu yaklaşımdır aynı zamanda bu. Nedir? Şu andaki oluştuğumuz karakterimiz, çocukluğumuza büyüdüğümüz çevre, yetiştirilme tarzımız, ailemiz hepsinden etkilenir diyor genetik. Yani biri yoktur. Bunlar şey değil ha, onu da söyleyeyim. Genetik olunca psikik olmuyor değil yani. Bunların üçü de seni oluşturuyor işte. Sensin busun diyorsun ve bunu seçemiyorsun. Evet, gerçekten de seçemiyorsun. Ve bu seni şu anki insan olan kişi yapıyor. Senin şu an böyle olmanın nedeni bunlar. Eğer bir adam öldürüyorsan da bunlardan dolayı yapıyorsun. Ama determinizm diyor ki adamın burada iradesi yok diyor. Elinde değil diyor yani. Bunlar etki ve tepki diyor. Adama ne bileyim genetiğinde ailesi katil, fiziksel ruhsal şiddete uğramış ve çevresi çok kötü, kötü bir ülkede büyümüş. Katil oluyor. Bu yüzden diyor katil oldu. Adamın diyor bir olayı yok yani bir seçim hakkı yok diyor adam burada. Determinizmin mantığında. İraden yok diyor. En temelde. Şimdi sosyal paradigmaya ama bir değinmek istiyorum. Burası şurada önemli. Ne dedim? Çevre bizi oluşturuyor. Türkiye'de, Türkiye için konuşacağım. Burada doğdum, burada büyüdüm. Arkadaşlarım da buradaydı. İstanbul Bayrampaşa'da büyüdüm. Ve her kesimden arkadaşım oldu. Her kesimden aklına gelebilecek. Hepsinin de ailesinin içine girdim. Yani hepsinin girdim dedim. Sevdim arkadaşlarımın hepsinin girdim ailesinin içine. Şunu söyleyebilirim. Biz çocuk yetiştirmeyi bilmiyoruz. Ben daha evli falan değilim. Daha o zaman evlenmeye de çok var. Allah inşallah bana güzel çocuk büyütmeyi nasip eder. Ama aile olarak biz çocuk yetiştirmeyi gerçekten bilmiyoruz. Ve toplumumuz çok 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 geride bu yüzden. Aile içi eğitimimiz yok. Karakter inşa etmeyi bilmiyoruz. Korku politikasıyla çocuk büyütüyoruz ve çocuk Doğan Cüceloğlu'nun iletişim donanımlarının kitabında anlattığı kanayan yaramızdır aynı zamanda bu. Der ki sen aman baban görür, aman komşu görür diye çocuğu büyütürsen çocuk ne yapar? Komşu ve babası olmadığında, yani bir tanık şahit olmadığında istediği her kötülüğü yapar. Çünkü çocuk şunu bilmez. Kendi gözlemci beyninin öz bilincinin tanık olduğunu bilmez. Sen çocuğa öz bilinci öğretmezsen, çocuğa özünü öğretmezsen, değer vermezsen bu çocuk kimse görmeden her türlü şey yapar. Ülke olarak bağımlılığımız çok ileri seviyede, genç yaşta. Çünkü belki fiziksel değil ki fiziksel de görüyoruz ama ruhsal olarak, psikolojik olarak ailelerimizden çok büyük şiddet görüyoruz. Ve bu bizim gençliğimizi çok kötü etkiliyor. Gençlerin üzerinde yapılan baskı çok yüksek. İnanılmaz derecede yüksek. Ve gençler reaktif olmak zorunda kalıyor. Şikayet etmek. Çözümü var. Deterministik yapmıyorum. Etki tepki değil. Ona gireceğim. Ama şunu söyleyeyim. Türkiye'de yaşayan bir gençsen, yaşın çok önemli değil. 40'a kadar artık genç kabul ediyoruz.
Ailen seni iyi yetiştirmemiş olma ihtimali çok yüksek. Ve çocuklar ailesini koşulsuz sever. Anne baba çocuğu daha fazla sevmez aslında. Çocuk anne babayı her zaman anne babadan daha çok sever. Kötülüğüyle iyiliğiyle kabul eder. Anne baba öyle değildir. Anne babanın çocuğun sevgisini kazanmak için bir şey yapmasına gerek yoktur aslında. Çocuk onu her şekilde sever. Sen fiziksel veya özellikle ruhsal olarak şiddete uğramış bile olsan, birisi ailen hakkında kötü konuştuğu zaman, özellikle anne baban hakkında savunursun onları, yine de savunursun. Ve onları hep haklı çıkartmaya çalışırsın. Ama onlar bunu yapmaz. Ve onların onayını almak için, ufacık sevgi kırıntıları için, fark edilmek için didinip durursun. Kendini kanıtlamak istersin. Ve onlar seni genellikle de kıyaslarlar. Komşu çocuğuyla kıyaslarlar. Üniversite sınav sürecinde seni yorarlar ve senden hep bir beklentileri vardır. Sana sen olduğun için değer vermezler. Onlar da bunu bilmiyor, görmemiş olabilir. Ama ben onlarla artık ilgilenmiyorum. Seninle ilgileniyorum. Ve bu normal. Yaşadığın bir sürü suistimal olabilir. Çok manipülatif iletişim kuruyoruz. Çok dolaylı iletişim kuruyoruz ülkece. Ve eş anlamlı kelime dağarcığımız olmadığından dolayı düşünemiyoruz. Düşüncemiz çok az, düşünce yetisi. İnsanlar kelimelerle düşünür. Düşünceler kelimeler doğurmaz. Bunu Barış Özcan'ın çok güzel bir podcast serisinde öğrenmiştim. Sonra da biraz araştırdım. Kelimeler düşünceyi oluşturuyor. Kelimesiz düşünemiyoruz. Ve biz tüm üniversite hayatının sonuna kadar bir araştırmada 10 binden fazla kelime görmüyoruz. İngiltere'de bir çocuk üniversite hayatının, hatta lise bittikten sonra da olabilir. Tam üniversite emin değilim ama üniversite diyeyim halde 90 bine yakın kelime görüyormuş. Sen 90 binlik düşünen bir insanla 10 binlik düşünen bir insanı düşün. Ki eğitim seviyemiz de çok yüksek değil ülkece. Kitap okumuyoruz. Dünyanın en az kitap okuyan ülkeleri arasındayız. Kelimelerimiz çok az. Sağ ve sol lobumuzu çalıştırmıyoruz. Haliyle eğitimsiziz. Ve sen de eminim eğitimsizsin. Biz daha kitap okuma alışkanlığını bile ileri yaşta kazanmaya çalışıyoruz. Ama diğer gelişmiş ülkeler neden gelişmişler? Çünkü birçok şeyi doğru yapıyorlar. Biz okumuyoruz. Eğitim almak bize zor geliyor. Kolay yoldan zengin olmak, kolay yoldan işler yapmak istiyoruz. Neden? Çünkü kaçmak istiyoruz. En çok da bizi baskılayan çevremizden kaçmak istiyoruz. Ailen seni seviyor. Evet, sevmiyor değil. İyiliğini de istiyor. Ama senin iyiliğini sadece sen bilebilirsin. Ve sana çok karışıyorlar. Bizim toplumumuzda aile çocuğuna çok karışıyor. Evlenmek bizde bir kaçış, bir kurtuluş olarak görülüyor. Ve özellikle erkeksen evlilik yapıyorsun. İstemediğin bir insanla evlenme ihtimali çok yüksek. Çünkü bir şeyden kaçıyor, bir baskıdan kaçıyor olabilirsin, toplumsal baskıdan. Evleniyorsun. Sonra bu işe nafakalar, eşin aldatma ihtimali yüksek, senin aldatma ihtimali yüksek eğer oturtmadıysan. Evde anlaşamayacaksın çünkü sen zaten sağlıklı bir iletişim görmedin.
Gerçekten severek şeyin dışında söylüyorum. Ondan emin olduktan sonra ki severek evleniyorsan da iletişim becerisi, kendi kişisel bütünlüğünü sağlamadan evlenmemen gerekiyor. Kendini var etmeden evlenmemen gerekiyor. Özellikle ne dedim? Bak, sosyal paradigma. Bu açık. Kendi sosyal görüntün, yani sen kendi zihinsel görüntün sadece senin sosyal çevrenden geliyorsa evlenmemen gerekiyor. Çünkü o zaman sen değişken bir ruh halinde olacaksın. Bu şekilde evleniyorsun, sonra yürümüyor, boşanabilirsin ama bir de yasalar erkek olarak seni savunmuyor. Yani savunmuyor. Nereye gidersen git. Birçok insan tanıyorum. Sana nafaka eşitlikten bahsediliyor ama sen bayağı bir, bak çocuk yok şu an, çocuk ortada yok. Bayağı para ödüyorsun. Çocuk varsa bile fazla fazla. Çocuk için tabii ki de öde ama eşin için ödüyorsun. Bir eşitlik de görmeyeceksin. Sakın kanma bunlara. Özellikle 25-30 yaş arasındaysan bekle. Acelen yok. Baskıladılar seni, evet. Belki şu an maddi olarak ailenin yanından da ayrılamıyor olabilirsin. Ailen kötü olduğu için ya da iyi olduğu için değil. Seni senin gibi tanıyamayacaklar. Seni kendi aynalarıyla görecekler. Korkaksalar sen de korkaksın. Ve sana da korkak olduğunu empoze edecekler. Cesursalar sen de cesursun. Ben ilgilenmiyorum ne olduğuyla. Ailenin ne olduğuyla ilgilenmiyorum. Yani iyi de olabilir belki. Belki çok kalitelidirler ama senin kendi kaliteni bulman lazım. Onu anlatmak istiyorum. Ve yine söylüyorum. Zor bir ülkeyiz. Yaşantı olarak, aile yaşantısı olarak. Bunu aşamadık da. Eğitilmiyoruz. Çünkü birçok siyasi neden olabilir. Siyaset konuşsam sabah kadar konuşurum. 20 yıllık bir olay da değil bu. Yani bugünün siyaseti de değil. Bu 100 yıllık bir olay. Hatta bu Fransız devriminden itibaren olan bir olay bizim milletimiz için. Bu topraklar gelişmedi o dönemden sonra. Geliştiği zaman da zaten yaptıklarımız ortada. Yaptığımız güzel şeyler ortada. Ama gelişmiyoruz. Gelişmenin önemini dahi bilmiyoruz. Çok boş şeylerle zamanımızı geçiriyoruz. Tamam. Bunlar doğru. Ama en önemlisi kendimizin farkında değiliz. Kendimizi değerli hissetmiyoruz. Ailen tarafından da büyük ihtimalle kendini değerli hissetmiyorsun. Kendini değerli hissediyorsan da yine hayatına çok karışıyorlar. Her şekilde şu, senin özgürleşmen lazım. Yuvadan uçman lazım. Özellikle söylüyorum. Bir erkeksen kesinlikle uçman lazım. Toplumun senden büyük beklentileri var. Ve çoğu haklı beklenti. Kaliteli bir hayat kurmak istiyorsan senin hemen zihinsel olarak terk etmen lazım orayı. Önce fiziksel olarak terk etmeni tavsiye ederim. Severek ayrıl yani. Sevdiğin insanlarla uzaktan da, yani sürekli yan yana olmayarak da vakit geçirebilirsin. Eğer yanlarında kalırsan sadece ailen değil, akrabaların, çevren, arkadaşların, olduğun kişiden memnun değilsen, çünkü bakacaksın, ayrılmak zorunda kalacaksın oradan. İşte işin ilginç kısmı burada başlıyor. Bu yüzden zaten eğitim istemiyoruz. Çünkü eğitim ne yapar biliyor musun? Seni oradan ayırır işte. Yeni maceraya atılırsın, konfor alanını terk edersin. Müslüman bir ülkeyiz. Mesela Hz. İbrahim'den tut, büyük peygamberlerin hepsinin hayatlarına bak. Hz. Muhammed'den tut. Olayları ne? Hep bir maceraya atılmışlar. Kendi konforlarını terk etmek zorunda kalmışlar. Hep zorlu bir mücadele içine girmişler. Hepsi. Davut'tan Süleyman'a, Calut'una, Talut'una, hepsine. Calut düşmanları da. Hepsine. Olayları ne? Konfor alanı terk etmişler. Gelişmişler, öğrenmişler, öğretmişler ve toplumu bir şekilde ileri taşıma amaçları olmuş.
Ve büyütmüşler. Sadece peygamberleri konuşmuyorum şu an. Tüm konfor alanını terk eden herkesi konuşuyorum. İşte senin olayında sen kendi zihinsel görüntünü fark etmeye başladığında sen kendin olacaksın. Kendin olmaya başlaman için de konfor alanını terk etmen gerekiyor. Kendi keşfine gidiyorsun. Şu an biz burada kişisel gelişim yapmıyoruz. Kişisel keşif yapıyoruz. Benim eğitimlerimin neredeyse hepsi iletişim haricinde, o diğer insanlarla ilişkili olduğu için, eğitimlerimin iletişim haricinde hepsi senin kendini keşfetmenle ilgili. Diğer insanlarla ilgili değil. Çünkü zaten olay burada. Seni değiştirmeye falan çalışmıyorum. Senin kendini bulmanı istiyorum. Kendini keşfetmeni. Bu olur mu peki? Yani kendini bulur musun yani? Ben oldum, ben kendim buldum diyebilir misin? Burada bir paradoks var. Kendini bulurken de yeni şeyler öğrendiğin için o halini de bırakıp yeniden değişmiş oluyorsun. Anlayabildin mi burayı? O yüzden de bitmiyor bu süreç. Ama önemli olan şu, sosyal paradigmanı inceleyeceksin. Determinizm anlattım sana. Kendi görüntünü gördüğünde konfor alanını terk etmek zorunda kalacaksın. O yüzden bunu bilinçaltın sana yaptırmaz. Yap. Yani seni tam yarın yaparsın da şey yaparsın da kendi zihinsel görüntünü düşünmeye başla. Sen kimsin? Ama şu determinizmi anladın. Neden sonuç ilkesine dayalı diyor. O sosyal paradigma işte aile, çevre etkileri vardı ya. Onlar diyor seni oluşturuyor. Artık senin diyor bir seçme hakkın yok. Şu anda diyor nasıl bir insansan nedeni var diyor ve yaptığın hareketlerin nedeni bunlar diyor. Hani şey gibi, adam kötüdür işte çünkü bak kızını öldürmüşler, o da herkesi öldürdü falan. Bunun gibi yani. Şimdi haftanın görevine gelelim. Sorular var burada. Mesela bu determinist haritalar koştuğumuz araziyi ne derece doğru tarif eder? İlk bölümde anlattığım örneği az önce de verdim. Ne dedim? Koşu yapıyorsun. Elinde bir harita var. O haritaya göre sen yarışı kazanacaksın ya da kazanamayacaksın. Peki bu harita ne kadar doğru? Yani bu determinist harita vardı ya 3 tane. Bunlar harita dedim. Hani başta bak yukarıda da bir harita var. Bu determinist haritalar senin koştuğun araziyi ne derece doğru tarif ediyor sence? Düşünmeni istiyorum sadece. Bu hafta görevimiz bu. Düşüneceğiz. Sorular var. Sen soruları düşüneceksin. İnsan gerçek doğasını, insanın diyelim ya da insan da olur. Cümle düşüklüğü biraz var gibi. İnsan gerçek doğasını ne kadar açıkça yansıtır? Yani bu determinist haritalar bizim doğamızı ne kadar gerçekçi ve açıkça yansıtıyor? Bu kuramlar, 3 tane kuram gördün. Şu kuramlar. Kendi kendisini doğrulayan kehanetlere mi dönüşür? İnandığını yaşama durumu vardı ya. İşte burayı anlamadıysan yorumda sor. Bu kendi kendini doğrulayan kehanetlerden çok konuşuyorum ama ya da açıklayayım ya, şey yapmayalım. İnandığın bir şey var. İnandığın şeyde yaşarsın. Duymuşsundur bunu. Diyor ki burada da bu kuramlar acaba diyor sen inandığın için yaşıyor olabilir misin? Bu kuramların varlığına diyor, soruyor. Devam edelim. Bu kuramlara inanarak yaşadığımızda hayatımızın kontrolü bizim elimizde olur mu? Bu inançlarla kendimiz için disiplinli bir biçimde çaba gösterebilir miyiz? Sence Albert Einstein, Mustafa Kemal Atatürk gibi isimler bu üç kurama ya da bu gibi kuramlara nasıl bakardı?
Ne diyor? Evet, bir neden var ve sonuç var. Senin burada diyor etkin yok, iraden yok. Senin iradeni bunlar oluşturur diyor. Senin şu anki insan yapmanı ve yaptığın her şeyin nedeni bunlar. Senin bir etkin yok diyor. Ve sence Mustafa Kemal Atatürk, Albert Einstein gibi, Fatih Sultan Mehmet gibi isimler bu duruma nasıl bakardı? Ve son soru. Bu kuramlar senin hayatını nasıl etkiliyor? Senden örnek vermeyeceğim. Seni tanımıyorum. Ama genel çevremden örnek verebilirim. Çünkü onları en azından sohbet edecek kadar tanıdım. Parası olmayan siyaset, ekonomi ülkeyi suçluyor. Haksız değil ama suçluyor. Bireysel olarak suçluyor. Psikolojisi sorunlu olan bir insan ailesini suçluyor. Yine haksız değil. Ben diyor böyleyim çünkü ailem böyleydi. Genetik kalıtımsal suçlayan çok görmedim. Ama buna yani bu olabilir diyen gördüm. Herkes bir şeyler için birilerini suçluyor. Evet. Peki bu suçlamalar bizi bir yere vardırıyor mu ya da hayatımızı nasıl etkiliyor? Çünkü bunun farkında yani tespit doğru bu arada. Yani ben kimseyi yargılamıyorum. Aksine katılıyorum da yani. Korkuyorsan, mesela araba sürmekten korkuyorsan ya da hiperaktiviten vardır ve çok streslisindir, anksiyeten vardır. Çünkü ailen çok evhamlı olabilir, çok stresli olabilir. Psikolojik şiddete maruz kalmış olabilirsin. Evet, bunun da tespitini yaptın, çocukluğuna bir şekilde indin. Peki tamam. Ama bu kuram neydi? Neden sonuç senin etkin yok? Yani şu anda olduğun kişi çünkü çocukluğunda yaşadığın durumlar. Buna inanmak peki şu andaki hayatını nasıl etkiliyor? Bunu bir düşünmeni istiyorum. Bu kuramları düşünmeni istiyorum. Etkinin olmadığı kuramları düşünmeni istiyorum. Kendi zihinsel görüntünü çevrenden aldığını fark etmeni istiyorum. Sen kimsin? Peki bunu nasıl bulacağız? Neden önemli? Çünkü proaktif olmanın ilk temeli aslında burada yatıyor. Bir bu sorular üzerine düşün. Haftaya bu sorular üzerine ben cevap vereceğim. Sen de az çok zaten biliyorsun, tahmin ediyorsun. Bunlar üzerine bir kafa patlat. 3 soruyu bir daha geçeyim. Dur dur istersen ekran görüntüsü al. Bu sorulara bak ve bu kuramlar senin hayatını nasıl etkiliyor? Her gün siyasetten şikayet eden insanlar. Neyse, tüyo vermeyeyim. Kendine iyi bak, görüşmek üzere.